Fatiha. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih Destur Mevlana Şallah Fazla Hasan Muhammed Allah Khan meded. Tarikatuna as-sahaba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnne nâşi'etel leyli eşeddu ve akvamu kîlâ. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle gece yapılan, gece daha zor ibadet yapılır. İnsan için de daha zordur. Şimdi onu gece ibadetini yapan insan gündüz günden kat kat daha fazla sevaba nail oluyor. Bir rekat, Ahmet Bedevi Hazretleri derdi, bir rekattan gündüz namazından daha faziletlidir buyurur Ahmet Bedevi Hazretleri. Bedevi Hazretleri Mısır'da metfundur. Her tarafta onun sevdikleri, ona tabi olanlar çoktur. Bizim burada da onun himayesinde, onun misafir olarak biz de onun dergahında kalıyoruz. Onun tecellisi büyük evliyalardandır. Çok sevenleri vardı. Çok ona tabi olanlar çoktu. Tabi her vakit tecelli değişiyor. Burada az olsa bile bizim onun himayesinde, onun bereketi olur inşallah. Onun da işte bu güzel bir sözü, gündüz ibadetinden gece ibadeti bir rekatı bin rekatına bedeldir diyor. Gece ibadeti. Evet. Gece ibadeti nasıl? Yatmadan önce abdest yatmak için abdest alıp iki rekat namaz kılan kıyam-ı leyl yapmış olur. Ondan sonra Sabah namazından biraz önce kalkıp teheccüd namazı kılıp başka nafileler kılabilirse onlar da her birisi gece ihya etmiş olur insan. Onun fazileti Allah indinde mahfuzdur. Kendi ne kadar veriyor hesabı Allah indindedir. Dua da geceleyin insanlar uyurken teheccüd vaktinde yapılan dua da makbul olan dualardandır. Allah Azze ve Celle onun ecrini, sevabını hem dünyada hem ahirette verir. En mühim şey olan insanın huzur bulması için bunlar yapması lazım. Farz değildir, nafile şeylerdir ama nafile insanın manevi, ruhani kuvvetini çoğaltır. O da vücut maddi kuvvetten daha mühimdir. Çünkü manevi kuvvet insanın nefsini terbiye etmesine vesile olur. O olmasa vücudunu istediğin kadar yedir, içir, her türlü vücudun arzu ettiği şeyleri yap, o bir fayda etmez. O çünkü hayvanlar da aynı şekilde yiyip içip semirirler, o kadar bir manevi bir fayda olmaz. Onun için manevi fayda için en azından geceleyin namaz, gece namazını da kıyam-ı leyl yatmadan önce 2 rekat, sabah namazından önce de 2 rekat, 4 rekat, 8 rekat ne kadar kılabilirse en azından 2 rekat kılsın. O da bütün gece ihya olmuş gibi olur. Onun faydası haddi hesabı yok. Allah herkese nasip etsin, kolaylık olsun. Çünkü çoğu insan kalkamıyoruz, edemiyoruz diyor. O da bir nefsinin ağır basmasından dolayı insan kalkamıyor bazen. Onun için nefsini mücadele edip sabah namazdan en azından bir 15-20 dakika bile önce kalkıp da yapsa gene olur. Hatta namazı kılmadan, sabah namazını kılmadan önce gene vakit girmiş olsa bile gene teheccüde niyet etse gene olur Allah'ın izniyle. Allah yardım etsin, kuvvet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.